Ambulans on Temmuz'da otuz numaraya geldiğince gelmiyor. Belediye başkanı duysun. Ben üç kere ambulans buradan çıkmadı.
Peki gelmediler mi şeye?
Girip geldiler ama dönemiyor ki ambulans. Hastayı alıp dönemiyor ki.
Ya şu rezilimize bak.
Şuraya bak ya.
Biz nerede duruyoruz? Dağda mı duruyoruz?
Şuraya bak ya.
Bu rezillik olmaz ya. Eğer belediyelik, reislik yapamıyorsa çıksın. Şu hallere bakın.
Küfür etme, küfür etme.
Ha, küfür etme etme beni bu hale düşürdünüz. Kaç kere çekim ettik, kaç kere yolladık, kapısına gittik. Kapısına vardım, orada bağırdım. yirmi beş kişi dairesine girdik. Ayıp be. Ben köye gidiyorum da köyde böyle rezillik yok. Asfalt var köyde. Burada tövbe estağfurullah ya.
Kaç senedir böyle burası?
Burası mı? Zeki Çakan gideli buraya bakılmadı.
Yıllardır böyle.
Zeki Çakan'ı andı bunun yolu. Zeki Çakan'ı hesaba koysunlar.
Tamam.
Zeki Çakan hesapta kalsın. Ondan bu yana bir yol yapmadı bunlara bu. Daha gidelim şöyle şu rezilliğimize. Daha bu yersi.
Böyle bir baksana buraya pisliklere baksanıza ya.
Şu parkın orayı da bir çeksen Erdem'in orayı. Oraları bir görsün abi.
Tamam gelelim.
Orası neydi? Burası çok fena.
Ayıp ya, vallahi ayıp ya. Burası hep yeşillik olduk, taşlık olduk, ayıp ya.
Belediye belediye park mı yapacağım dedi.
Çocuklar. Evet park yapacak dedi ya belediye.
Bu hafriyatı kim döktü buraya?
Burada belediye döktü abi. Belediye döktü gitti kaçtı. Yok. Dedi alacağız dediler. Yok almadılar.
Ne kadardır bu halde burası?
Bir buçuk sene oldu, iki sene oldu işte.
Peki acilen yapılmasını istiyorsunuz değil mi?
Evet acilen yapılmasını istiyoruz park için.
Ya buraya çocuklar falan düşüyor. Giriyor burada yılan falan oluyor.
Çocuklar buraya düşüyor.
Yani böcek böcek oluyor. Buralar
Hani yılanlar da var burada. Her şey var burada.
düzelsin, pisliğini alsın.
Hani pisliğe gitsin buranın.
Bir gel reisim, bir gün arabaya bin de bunlara gel gör.
Evet.
Biz dağda yaşamıyoruz oğlum, buraya geleceksin. Bizim vatandaş sen bizi koruyacaksın. Ha, gel buraya. Gelsin buraya korursun. Korumazsa ben geleceğim oraya. Ben reislik yapacağım. Yolumuz yok. Zeki Çakan'ın evinin yolunda duruyorum burada. Zeki Çakan'ın. Utanıyoruz. Allah rızası için bu yolları yapsın. Yani milletten para toplasın. Biz ona veriyoruz ama o yastık altı yapıyor. Bizden alsın bu yolları yaptırsın. Ben ona da razıyım. Adam başı alsın bizden para. Bu nedir bu rezillik ya?
Anladım.
Yolumuz yok, arabamız giremiyor. Ambulans arabası giremiyor, dönemiyor, çıkamıyor. Bu olmaz. Muhtara hücum ediyoruz. Muhtar da ben ne yapayım?
Burası üç seneden beri göçük vaziyette. Belediye başkanına da gittik. Gazeteye de verdik. Ankara. Ankara'dan geldiler, baktılar. Ondan sonra ta üniversitenin oradan buraya taş getirdik, doldurttuk, yalandan doldurdular. Yapacağız dediler, perde duvar. Rogar mogar yaptılar, çocuklar falan düşüyor. Burası Çıraklık Eğitim Merkezi de var burada, yani okul. Bir de Milli Eğitim'i, Milli Eğitim de bakmıyor. Müdürüne de söyledik. Yani buraya bir bakım, bir şey yapılması lazım. Biz deniz kenarında mıyız? Baksana olduğu gibi deniz kumu burası ya. Belediye başkanı kendi evinin önüne asfalt döktürüyor da buradan vergi almıyor mu?
Yani talep ediyorsunuz.
E, talep ediyoruz yani valinin bile buraya bakması lazım. Böyle bir mantık yok ya. İli yöneten vatandaş bile gelip bu aralara bakmıyor. Yani valiye de mi gidelim? Heyelan bölgesi ise devlet bakacak. Devlete biz vergi veriyoruz. Doğuya eğer yatırım yapıyorsa batıda biz de vatandaşız. Biz de oy kullanıyoruz.